Arkadaşlar merhaba. Traktörümüz 2015 model TD75 serisi. Traktörde sıcak soğuk kalorifer düğmesinde arıza vardı. İşlevini yapmıyordu. Geçiş yapmıyordu yani sıcaktan soğuğa. Tek noktada çalışıyordu. Servisi aradık. Şamandıra motoru var tavanda. Onun değişmesi gerektiği söylendi. Ben de daha önce silgeç motorunun içinde dişli bozulmuştu. Biz onu tamir yaptık kendimiz. Ve aynı şekilde bu motorun da içini açmak istedim. Bir bakayım dedim hani yapabileceğimiz bir şey varsa. Şu an açtım ve size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı söktüm. Tabii sökmesi kolay. İlk başta kapağı alıyorsunuz yerde görüldüğü gibi. Ve daha sonra sağ tarafta şu şekilde bir motor var. Bağlantıları olan. Şurada bir cıvatası ve şurada iki tane ile birlikte dört tane cıvatası var. Ben bunları söktüm buradan. Şu gördüğünüz şu cıvataların olduğu bağlantı. Bir de iki tane şurada tutma aparatı var. Bunları söktüm. Hortumlarını falan aldım, soketlerini çıkardım. Şurada bir tane soketi var, siyah olan. Şu şekilde malzeme elime geldi. Bunun da burada 3 tane cıvatası var. Gördüğünüz gibi beyaz. Bunları hemen alıyorum. Şöyle düzgün bir yere koyayım. Bu şu an parçalanmış hali. Şu 3 tane cıvatayı bir saniye. Arkadaşlar bu 3 cıvatayı söktüm. Şu malzemeyi şuradan ayırdım komple. Bu 3 tane kapak halinde tırnakları olan bir yer. Sistem yani. Daha sonra şu soketin olduğu kısım, yani şu aparat, bu buradan ayrılıyor. Onu da hemen tırnakların boşluğunu aldığınızda çıkıyor. Ben çıkardım daha önce. Çünkü biraz zor oluyor. Takmadım o yüzden. Şu şekilde. Ve daha sonra önünüze şu mekanizma geliyor. Bunu da buradan şu şekilde yukarı çektiğinizde alıyorsunuz. Bunun içinde bir tane yay var. Bunu düşürmeyin. Benim yayım şurada. Ve daha sonra şu şekilde tırnakları olan bir parça kalacak elinizde. Şurada köşelerde görebiliyor musunuz? Şu şekilde. Ben burayı da ayırdım. Bunun içinde yataklar var. Dişli yatakları. Arkadaşlar bunu ayırdığımızda şu şekilde dişli gelecek önümüze. Bakın şuradaki dişli kırılmış. Yani bu burada hiçbir şekilde görevini yapmıyor. Şurayı çevirdiğimiz zaman yani dişli kırık olduğu için bizim düğmemiz hiçbir şekilde çalışmıyor. Takılı kalıyor.
Bunu eğer imkanınız varsa bir plastikçiden ya da vesaireden bastırabilirsiniz ya da dışarıdan satın alıp da takıp tamirini yapabilirsiniz. Yani elimden geldiğince sizlere bir şeyler anlatmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir.